Ürün A101'den aldığım mini kompresör. 12 volt, yine çakmaklıklı. 100 PC basıncı varmış. Güzel. 120 watt. 3 farklı başlığı var. Top şişirebiliriz. İşte yatak, bu şişme yataklardan falan. Havuzda üstüne yattığımız. Bir de lastik. 3 farklı başlığı varmış. Açalım bakalım. Kompresör görünümü vermişler zaten. Bu şekilde. Şöyle. Aynen. Başlıkları da burada. Şu zaten top şişirmek için belli. Bunlar da yastıkları falan şişirmek için yatak, yastık. Aklınıza ne geliyorsa. Bunu zaten direkt lastiğe takıp şişiriyoruz. Bir test edelim. Lastiğimizi deneyeceğiz. Bir açalım. Bu bayağı uzunmuş ya. 4 lastiğe de uzanır mı? Uzanır. 4 lastiğe de uzanır rahatlıkla. Şurada açma kapama düğmesi. Şu şekilde. Şu şekilde. Deneyelim bakalım. Yanlış. Şöyle çevirerek şu şekilde oturtturduk. Şu an basıncı ölçüyor. Kaç? 23, 22. Şu an şişiriyor. Gel. Gel böyle.
Biraz zorlanıyor mu? Yok. Gayet iyi. Lastiğimiz 22 düşüktü. Bunun 33'e kadar şişireceğiz. 30'da şu an. Gayet iyi. Bu şekilde şişirdi. Fazla hızlı değildi ama iyiydi. Kompresörümüzün testini yaptık. Çok ısınıyor. Yani bir lastik, yani yolda falan kaldığınızda işinizi görür. Ama keyfi amaçla 4 lastiği birden şişireyim derseniz çok ısınıyor. Yani tek bir lastiği şişirdikten sonra biraz bekletmeniz gerekti. Şurası bayağı bir ısındı. Yani bilginiz olsun. Ama yolda falan kaldığınızda Allah muhafaza işinizi görür. Güzel ürün. İş görür yani.